Diana and Roma Family.
Hadi bakalım. Hadi bunlara çalışalım. Tamam. Bu bir arı. Vay. Bu bir uğur böceği. Bu bir çekirge. <laughs> Ve bu bir kelebek. Hadi. Aa! Aa! Ah, hayır. Tüm böcekler kaçtı. Oliver, onları geri getirmeliyiz. Hadi.
La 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 la. Ha? Hı? La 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 la. Ha? Arılar! Yardım edin, yardım edin.
Oliver, tüm arıları yakalamalıyız. Evet. Hazırız. Hadi bakalım. <laughs> Aa!
Olmuyor çocuklar.
Başka bir plan gerek. Arkadaşlar bakın bende ne var.
Harika bir fikir. Arılar balı sever.
Vay! Şimdi onları toplayabiliriz. Ah. Bir, iki, hadi. Üç, dört, beş. Bitti.
Çok teşekkür ederim. Beni kurtardınız.
Bir arı daha.
Oliver, al götür hadi.
E, tamam. Altı. Başardık. Yaşasın, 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 yaşasın.
O o o o o o. Ha. Aa, ah. Ah. Aa, ne oluyor burada? Aa, çok ağırlaştı. Ha?
Merhaba.
Aa,
Ha?
Çocuklar, bir çekirge gördüm.
Endişelenme, onu bulacağız. Evet. Hmm. Hmm. Ha? Hayır. Hayır. Bak. Aa. Hadi Oliver, yakala. Baba, lütfen yardım et.
Ha, hemen geliyorum. Hadi bakalım. Vay.
Seni buldum.
Kavanoza koy. Tamam.
Teşekkürler.
Rica ederiz. Güle güle.
Aa, bu güzel elbiseyi hatırlamıyorum. <laughs> Hmm. Aa, çok güzel kelebekler. <laughs>
Vay! Oliver, kelebekleri alalım. Hmm, buldum. Bak. Ah, kelebekler çiçekleri sever. Evet.
Ha?
<laughs> Şşt. Hadi gidelim. Yeşil. Pembe. Çok büyük.
Evet.
Bitti.
Aferin çocuklar.
Sorun değil, her zaman. La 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 la.
Ha? Neler oluyor? Aa. Yardım edin, şapkam uçup gidiyor.
Yardım edelim Oliver. Tamam.
Ah.
Ha. Yuhu. Ha. Ha. Hayır. Oh.
Yaşasın şapkam.
Bak, bir uğur böceği. Merhaba. Baba. E, süper.
Uhu. Evet.
Tüm böcekleri yakaladı. Evet. Bir, iki. Böcekleri eve götürme zamanı. Hadi. Vay!
Başardık, yaşasın.
<laughs> Güle güle.
Güle güle.
Merhaba. Hmm, nefis. Bitti. Ha? Aa! Yardım edin.
Ne?
Oliver ne oldu? Hadi hadi. Aa! Hmm, bir fikrim var. Evet. Hadi gidelim. Evet, yuhu. <gasps> Ha, şuna bak. Vay, vay. Sana sağ ol. Ve bu benim. Hmm. Dezenfektan yardımcı olur. Hadi. Ha, ha. Hazırız. Hadi gidelim. Hmm. Virüsleri yendik biz. Yaşasın. Ha?
Merhaba.
Merhaba.
Oyun evimi temizliyorum.
Aferin.
Hapçi. Aman tanrım, virüsler. Oo! Saklanmalıyım. Yardım edin, yardım edin.
Oliver, ona yardım edelim. Evet. Hadi gel.
Oo! Çuf çuf.
Çuf çuf. Ben blaster alacağım. Süper.
Sıvı sabun.
Evet. <laughs>
Vay, Oliver sünger adam oldu.
Hadi gidelim. Hmm, hmm.
Aa!
Aa! Yardım edin.
Bir fikrim var. <laughs>
Vay. Kırmızı. Ah. Al bakalım al. Ah. Sabun ver bana.
Tamam.
Hazır mısın? Evet.
Evet. Hmm.
Hadi.
Ha, ha.
Hayya. Güle güle. Bitti.
Yaşasın.
Yaşasın. Hadi oynayalım. <laughs>
Ha? Ha?
Bu.
Virüsler orada durun.
Hazır mısınız? Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi gidelim.
Aa!
Ah hayır.
Aa!
E, virüs silahları işe yaramadı.
Ne yapmalıyız?
Baba!
Ha? Ne oldu?
E, çok fazla virüs var. Bak.
Büyük silahlara ihtiyacımız var. Ah. Virüsleri yenmeye hazır mısınız?
Bir, iki, üç. Evet.
Hadi bakalım. Hadi.
Pembe. Üç, iki,
Üç, iki,
İki,
bir.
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 Hadi.
Hadi. Yaşasın. Sarı. Ateş.
Ateş. Pozisyonu değiştirelim.
Hadi, hadi, hadi. Ateş.
Ateş. Tüm virüslerden kurtuluyoruz.
Yaşasın.
Yaşasın.
Unutmayın çocuklar, virüsler temizlikten korkarlar.